Selamünaleyküm Selami.
Aleykümselam.
Ne yapıyoruz?
Abi bugün bugün on Ekim iki bin yirmi dört günlerden Perşembe.
Perşembe.
Fındık bahçemize geldik. Ben azıcık yaklaşayım, ses çıkmayabiliyor bazen, mikrofonum yok.
Tamam.
Şimdi bugün asıl işimiz dal kesme. Şu an e, budama da yapıyoruz ama e, budamayı biraz daha geç yapacağız.
Dinlenirken budama yapıyoruz.
Evet, şu an dinlenirken budama yapıyoruz. Birazdan zaten e, keserken de göstereceğiz. Fındık bahçemize dal kesme işlemlerine başladık. Yani iki bin yirmi dört e, sezonun sonunda artık dal kesme işlemlerine başladık. Bir yandan kesiyoruz, bir yandan temizliyoruz, bir yandan da parçaları da böyle yakıyoruz. Çünkü bunlar birikince bir daha bu tarladan kaldırma şansımız olmuyor. Ateş de çok büyük bir ateş olunca da iyi olmuyor. Küçük küçük ateşlerle bunları yakacağız inşallah. Bir yandan da bu diyoruz. Şimdi bu da biraz bularken gösterelim abi.
Evet, kalınlarını da ayırıyoruz şöyle.
Sonra durdururuz.
Şu tarafa ayır, arka tarafa ayırdık. Onlar da daha sonra birisinin işine yarar.
Şimdi geniş çaplı budama videosu çekeceğiz abi inşallah. Onu daha sonra yayınlayacağız. Şimdi e, asıl işimiz şey. Sen söyle abi. Dal kesme.
Şimdi budamayı dinlenirken yapıyoruz diyorsun.
Evet evet. Şöyle gözümüze batanları yapıyoruz.
Şimdi bir tane e, yaşlı kadın demiş ki oğluna. Oğlum demiş, bugün de demiş dağa git demiş. Odun kesersin hem de dinlenirsin demiş yani. O hesap öyle mi?
Evet evet. Şimdi gözümüze batanları alıyoruz abi. Tamam mı? Her türlü var işte bu diyor. Bak bu mesela içe dönüyor ya, dışa veriyoruz bunu.
Evet.
Yani dışa veriyoruz abi.
Tamam.
Artık yavaş yavaş bu gitmiş mesela. Bunu buradan alacağız abi. Yani bu da
Evet, şimdi kurumuş değil mi mesela o?
yani bunu buradan alacağız abi ya.
O kadar kalın alır mı?
Deneyeceğiz.
Bakayım. Vallahi alı, alırsa bravo diyeceğim ya. Ay maşallah.
Şimdi bak bu da içe gidiyor. Alalım. Fındık verir gerçi ama alalım abi. Şu ocağın içi açıldı. Biz şimdi şey yapıyoruz yani e, budama ile ilgili geniş video yayınlamayı düşünüyorum inşallah. Şu kesme işlemlerimizi bitirelim.
Bak aşağı dönmüş. Artık bunlar şey ya. İyi oldu değil mi?
İyi iyi.
Bak mesela şimdi şu bitmiş değil mi?
Güzel.
Bak mesela görüyor musun? Diğeri de içe dönmüş.
O.
Bak bunu burada tutmanın bir anlamı yok artık. Yeni sürgüne ihtiyacımız var abi. O ömrünü tamamlamış. Bak. Bak. Bak görüyor musun? Bunlar burada durması gerek var mı abi?
Evet, yok.
Kurumuş. Bak terse dönmüş. Ama bir tane daha kaldı bak orada. Görüyor musun şurada? Yenisi gelecek zaten. Evet, burada durduralım abi. Sonra devam ederiz şey yaparken.
Tamam.
Keser. Bir açalım bakalım.
Aç.
Bunu mecburen aldım. Hastalanmış o.
Evet.
Bu aslında ama.
Şimdi o önümüzü kapatıyor.
Ha?
O diyelim yolumuzu kapatıyor, önümüzü kapatıyor lütfen.
Buradan şuradan gelen filizi almayacağız abi şunu. Şu topraktan geliyor.
Evet.
Bak şu topraktan geliyor.
Tamam.
Şunları da alalım abi.
Oo.
Bunları almazsak tekrar ağaç oluyor. Şöyle devam edelim. Sıra sıra gidelim mi?
Şimdi şuna mı geldik?
Evet, evet abi. Bunu alalım abi.
Gitmesi gerekiyordu değil mi?
Önümüze engel oluyordu.
Hem engel oluyor. Hem başlamış.
Selami şu ortadaki ufağı da keselim bence ya. Heh.
Ortada bırakmıyoruz zaten.
Evet.
Şimdi ocağı yaparken diğer ocakla bütünüyle birlikte bakmak lazım. Şimdi şurada bak, bir durdurayım, anlatalım abi durumu.
Tamam.
Şimdi bak, bu oraya gitmiş, bu buraya gelmiş. Aslında baktığın zaman o güneş alıyor, bu da güneş alıyor. Ama şuradaki görüyor musun abi bak. Sürtünme.
Evet. Bir de
Bu ikisini de hasta yapacak, yaralayacak yani.
evet.
Şimdi bak, bunlardan hangini almalıyız sence?
Bence şu şunu.
Heh, onu almalıyız.
Çünkü hem engel oluyor şeye, yolu kapatıyor.
Evet. Bir de genişten göster abi, ayağa kalk. Bak şunu görüyor musun? Bu oraya kapatıyor. Bak güneş alıyor aslında.
Evet, evet.
Bak şuradan baktığında güneş alıyor. Bak sıkıntı yok. Çok güzel güneş alıyor. Görüyor musun?
Evet.
Göster abi kameraya bak şuraya. Şimdi çok güzel güneş alıyorsun. Ama bak buradaki arayı da daraltıyor.
Evet.
Burada da birbirine değiyor. De- değmese yine değmeyeceğim o dala. Ama değdiği için o dala. Şakir abi. Bir de kesimlerimizi mümkün olduğunca sıfırdan yapıyoruz. Yani onu da e, yani mümkün olduğunca sıfırdan yapıyoruz abi.
Toprak seviyesinden değil mi? Evet.
Uç bırakmıyoruz. Şimdi bak burada bir şey var abi.
Çünkü çürüyor.
Şimdi gel. Bak kaç dal var?
Orada beş oldu.
Bak beş oldu ama değil mi?
En son yaptığımız.
Tamam beş var. Bak bunda kaç var? üç, beş, yedi var.
Evet.
Burada ne yapmamız lazım? Burada şimdi tırpan yapılır mı? Bir genişten şöyle bak, oraya bir odaklan abi şöyle.
Şimdi buradan zaten geçerken ka- kafan sürtmeden geçemezsin.
Heh. Bak şimdi bak nasıl geçiyorum bak. Bak görüyor musun?
Mecburen eğiliyorsun. O zaman ne yapacağız?
Ocak ara, ocak arasını ölçeceğim bak şimdi. Merkezden merkeze bak şimdi. bir, iki, üç, dört, dört, yedi kere dört,
yirmi sekiz, iki yüz seksen üç metre.
üç metre.
Az yani.
Şimdi bunu alalım buradan abi.
Şimdi dur bakayım bir dakika Selami. Evet, onu bir alalım yani. O çünkü evet, evet sıkışık.
Alacağız abi. Zaten çok sıkışık orası.
Şimdi o üç tane. Tamam.
Şimdi bak şimdi.
Bayağı açıldı.
Şimdi burada bak. Bak bak.
Biraz açıldı.
Bak.
He. Evet, onu da alalım. Tamam. Evet, güzel.
Bak gördün mü? Gayemiz budama değil aslında ama bak şimdi bak.
Tamam.
Oldu mu?
İyi oldu bence. Bak şurası bayağı açılmış oldu.
Bak şimdi şu bu dal olacak. Güzel bir dal olacak. Bak. Bak şimdi. Gel abi şimdi. Şimdi bak bunu aldık buradan ya.
Hı.
Üzerinde zaten dolu düzgün dal yok. Araya sıkışmış. Bak şimdi bu çok güzel sürgün. Bu uzayacak şimdi.
Tamam. Tamam.
Asıl fındığı bundan alacağız şimdi biz, tamam.
Tamam. Şurası da açılmış oldu.
Nasıl oldu bak. Şimdi buradan da geçiyoruz. Makaslık işler var. Onu zaten videonun başından söyleyeyim.
Şimdi peki şu iki daldan birini alma durumu var mı?
Şimdi abi sıradan gelelim.
Bakayım. Şunu, şu ikisinden birisini. Şunu yaptık ya demiş şimdi.
Yok onu biz onu
Şunu kesmedik mi bundan? Ha, şu bir tanesini kestik.
onu şimdi bura kesilmesi gerekiyor. Şimdi sıradan bütünüyle bakalım olaya.
He. Tamam.
Şimdi sıra sıra gidiyoruz ya.
Tamam.
Şöyle yani bu kadar dolaştığımız anda kalıyor yani. Kalıyor. Şimdi buradan gireceğiz bak şimdi. Bak. Bak.
Onun bir kere alt tarafını keselim. Tamam.
Bak. Gel abi. Öyle dolaş. Makas bu son nihai budama değil yani. Yorum yaparken onu da değerlendirmek lazım. Zaten en iyisini biz yapıyoruz diye de bir şey yok.
Ya zaten bilen kardeşler yazsınlar. Biz biz işte yavaş yavaş öğreniyoruz yani. Bildiğimiz kadar yapıyoruz. Yorumlarına yazsınlar.
Ya e,
Biz de hem bilgilenelim, karşılıklı yardımlaşma.
burası bizim yolumuz. Bak görüyor musun? Traktör zaten bak görüyor musun?
Evet. Selam.
Zaten zarar vermiş.
Onun gitmesi lazım.
Gidecek abi.
Evet. Tamam.
Ha?
Şimdilik sanki iyi gibi.
Şimdi makasla makasla mesela bunları alacağız. Soracağız, bakacağız.
Evet.
Şimdi ana kesimleri yapalım.
Yani şu ortadakinin veya alttaki, şu alttaki alınabilir mi Selami?
Ya o güzel. iki, dört, beş.
Şu. Ah şöyle ya.
Şimdi Şakir abi. Şimdi biraz anlatıp bitirelim biz videoyu. Bak şimdi. Öncelikle şu motoru bak.
Bence bu, evet.
Çok artık isime giremiyoruz. Kusura bakmasınlar. Çünkü şey e, reklam meklam olabilir diye korkuyoruz.
Ha.
Bu motoru tercih etmemizin sebebi bu bak. Arada ne kadar sık arada çalışabiliyoruz bu motorla.
Evet.
Ee, şimdi Bak abi. yedi sene önce dal kestik buradan. Dal kesmekten korkmayın diye bir videomuz vardı. Bu tarlada yapmıştık ve çok da izlendi. Şimdi bak kaç dal vardı? iki, dört, beş, altı değil mi? Şimdi bir tane daha dal kestik. beşe düştü bak. iki, dört, beş. Görüyorsun değil mi abi hoca?
Evet, şimdi çok güzel oldu ya.
Şimdi kesmemiz gerekmiyor mu abi?
Evet.
Yani tamam fındık dal tamam fındık dalda olacak da. Şimdi he, şimdi bu da bu tarlada bak yürüyemiyoruz.
Ama hangi dalda? Evet.
Tırpan yapamıyoruz. Fındık toplarken işçi kafasını kaldıramıyor. Üfleme tırmık zaten yok.
Dolayısıyla birbirine gölge yapmış oluyor.
Şimdi bana tırmık yapmıyor musun? Nasıl yapayım? Gel göster yap. Abi burada tırmık çek.
Evet. Yanaşamıyorsun ki.
Heh. Şimdi burada o yüzden her bahçenin bak kendine has, her bahçenin kendine has özellikleri vardır. Herkes kendine göre budamasını, dal kesmesini, tamam bunun ana hatları konuşulur. İşte ortada dal kalmasın, kurumuş dallar işte yana dönmüş, içeriye girmiş, içeriye sıklaştırmış. Ancak gerekirse bazen burada iki dal da kalabilir yani yapabileceğimiz şey. Belki de ocağı kaldırmamız gerekecek.
Çok sıksa.
Ha yani şimdi ne yapalım bak şimdi ee, gel abi buraya.
Vallahi bu çok güzel oldu ya şu anda.
Yani işte biz ne yapalım?
O şu, şu en sonuncuyu keselim mi kesmeyelim mi diyorduk ya.
Bak gel abi şimdi.
Evet.
Şimdi bak en azından bize burada bir yürüme alanı açıldı, görüyor musun? Yani yürüyeceğiz. Ya yolumuza biz dört dalla devam edeceğiz.
Rahatladı baksana.
Beş dalla devam edeceğiz.
Tabii.
Yeri gelecek altı dalla devam edeceğiz. Mesela şimdi bak. Bak burada bak. İki, bak.
Ha, şimdi, şimdi bak şuradan şimdi karşıya geçmek istesen sürtünerek geçmen lazım yani.
İki ocağı bak. Uzaktan biraz daha uzaktan al. Bir de tırpan yaptığını düşün burada.
Evet. Şimdi ne yapacağız mesela bunu Selami?
Bunu şimdi o altını alacağız. Dalı komple almayacağız bak abi.
Şu önüne geç.
Bak.
Tamam. Güzel.
Şimdi bak. Dur, önce şunu bir alıp göreceğiz.
Tamam. O zaten var ya çok şahane oldu ha şimdi.
Bak. Gel şimdi. Bak şimdi abi bak. Bak zaten gel. Kendi kendini belli ediyor bak gel.
Bak bu arada bir şey söyleyeyim. Osman Nesil Bey miydi?
Osman Nesil Hoca.
Ee, Osman Nesil Hoca. O, ona çok selam söylüyoruz.
Evet.
O dedi ki o geçen videosunda, öyle mi?
O çok oldu o video da. Biz geçen izledik.
Yani alın dedi elinize dedi, makası dedi, şey dedi. Yani başlayın dedi. Yaparken öğrenirsiniz dedi yani.
Yanlış da yapsanız zaten bak şimdi mesela burada bak hem geçen bak değil mi?
O dedi kendi telafi eder dedi yani.
Kurumuş zaten bak gel.
Evet.
Ben diyor hastayım diyor bak.
Hem yolumuz açıldı.
Şimdi bak. Gidiyoruz abi. Bak şimdi. Sen genişten oradan da hani görebiliyor musun? Durumu göster yani. Ocaklar iki seksen.
Evet.
üç metre iki seksen, iki buçuk.
Ya burada burada şimdi nasıl tırpan yapacaksın burada?
Bırak bana burada nasıl fındık toplayacağım? Zaten bak bunda yeterince fazla dal var.
He. Tamam. O şimdi şahane oldu ha.
Bak şimdi. Ben buraya bir, sen buraya bana odaklan. Yani buraya odaklan gel üstüne.
Evet.
Buraya ben bir keseyim konuşmadan.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Şu anda açıldı zaten hep.
Ben yapmam gerekeni yapayım burada be abi.
Tamam. Tamam, gayet güzel.
Burayı tamamıyla yapacağım da ondan sonra.
Tamam. Tamam, bu da iyi oldu.
Biraz fazla dolaşsak zarar etmeyiz. Çünkü bir dal da kolay yetişmiyor Şakir abi.
Şimdi demin demiştik ya, fındık dalda olur ama nasıl dalda olur? Güneş gören dalda olur.
Bunlardan birini alacağım mı?
Şimdi bir dakika. Şunu alsak ne olur? Şunu.
Onu alacağız da. Bu da iyi değil. Görüyor musun?
Çürümüş mü? Şu da sana zarar vermez mi ki acaba şu? Şu.
O verecek zaten de.
He? Ne yapalım? Ucunu mu keselim yoksa?
Bakacağız buna. Büyümezsen alacağız.
Tamam.
Gel şimdi abi.
Güzel.
Burada iki taneye gerek yok.
Bak bir de şurada. Tamam, güzel. Selami şurada bak. Şu içeriye gelen var bir tane bak. Şu şu şu. Şu onu dipten değil de. Dipten değil de. Tamam.
Bak şuna bir.
O zaman o içeriye geleni de kes bari ya. Heh.
Gel abi.
Ya onu var ya komple al ya.
Bu zaten dalımız var burada.
Bak şunlar şimdi birbirine girmiş. Tamam. Güzel. Şimdi bir de şu Selami. Şu ikisi birbirine girmiş. Onun bir bak.
Bak şuna dalı alacağım dalı.
He tamam. Tamam güzel, al dalı komple. Tamam. Gayet güzel. Güzel, çok iyi oldu şimdi.
Gel abi. Aslında bu dalı kesebilirim ama kesmeyeceğim.
Tamam.
Bunu da kesip videomuzu sonlandırırız abi. İçe girenleri görüyor musun?
Efendim?
İçe girenleri bak. Kameradan bakarsan hem kameranın da nereye çektiğini görmüş olursun hem de sen de şimdi bana benim görmediğimi gösteriyorsun ya.
Ya şimdi e, güneş geliyor da kamerada çok iyi göstermiyor.
Evet. Bak.
Bir de e, rahat değil burada çekim.
Bak. Bak.
He. Aşağı gideni kes. Bir metreden aşağısını kes.
Bunlar makasla mesela.
İçeri gideni kes.
Bunlar makaslı aslında da.
Selami. Şimdi şu burayı kapatıyor bu.
Bunu şöyle yapalım abi.
Tamam. Gayet güzel. Bir de bir de şunu alalım bak bak.
Gel abi.
Şunu şurası var ya. Heh. Tamam, şahane oldu şimdi.
Şimdi ben görüyorum da dıştan da dolaşmak istiyorum onu.
He.
Gel bak abi.
Tamam. Güzel.
Bunlar daha çok makaslık. Ege abi bayağı kestik.
Evet, bir mola verelim. Şimdi ben bir hatıramı anlatayım mı?
Sen ee, ver bana kamerayı.
Öyle de olabilir. Neyse.
Yo, ben hem şöyle yapalım abi. Bayağı da uzun olmuş videomuz ama olsun.
Evet.
Uzun video da lazım.
Yomra.
Hatıranı anlat abi.
Tamam.
Videoyu çok uzatmamış oluruz ha.
Şimdi biz altmış yaşını geçtik.
Dur şöyle tutayım da. Çökelim abi.
Ondan sonra
Yorulduk.
şimdi elli sene önce yaklaşık bu bahçede işte ben on yaşlarında falanken yani he he, yani dedem buraya ilk defa bizim bahçelere budamacı geldi, tamam mı?
Evet. elli sene önce. Evet.
Şeyden, Ordu'dan Mehmet Sarı diye ismini hatırlıyorum. İki kişi geldiler ama bir hafta falan bizde yatılı kaldılar. Ondan sonra <clears throat> şimdi bunlar başlamışlar kesmeye ilk birinci gün. Kaldı ki büyük babam da yani böyle ziraatçılara sorar, işte kitap okur falan böyle birisiydi yani.
elli sene önce.
Ha, böyle gelişmelere yatkın birisiydi. Neyse <clears throat> şimdi bir başlamışlar kesmeye. Dalların yarısı gidiyor yani. Tamam mı? Dal kalmıyor tarlada. Canı sıkılmış dedemin, büyük babamın. Ondan sonra demişler ki ya Cevat abi demişler, sen demişler eve git de biz rahat rahat çalışalım.
Bize karışma.
He, neyse o da gitmiş şimdi eve. Babaanneme demiş ki Molasan demiş, haberin olsun bizim tarla gitti demiş ha. Babaanneme Molasan derdi o. Ondan sonra neyse <clears throat> kestiler, bitti. Şimdi bu tabii sonbaharda oluyor. Kış oldu, yaz oldu. Fındık topladık, rekor. yedi ton. Daha öyle fındık gelmedi hiç bizim şeyde.
Evet.
Yani ben onu oradan beri çok iyi biliyorum. Bu çok kesme işinin faydası olduğunu. Kaldı ki bundan işte kaç sene evveldi Mehmet Usta'yı kestirdiğimiz bizim.
altı sene oldu abi.
altı sene önce Mehmet Usta yaklaşık on dalın beşini kesti yani.
Evet.
Bizim şimdi bak şurada kaç dal var?
Benim işte bakmaya başlayalı yedi sene oldu.
He, yani kabaca onun yaptığı işi öyle özetleyebiliriz.
Ben dedim,
on dalın beşini kesti yani.
ben de yedi sene önce işte bu işe Şakir abinin bahçelere bakmaya başlayınca dedim ki bu iş böyle olmaz. YouTube'da başladım izlemeye.
Evet.
Sonuçta biz de fındığın içinde büyüdük ama bilmiyorduk.
Evet. Tabii.
Ha, dedim ki bunun yolu dal kesmekten, budamaktan geçiyor.
Şimdi o Mehmet Usta geldiği zaman buraya, sen getirdin ya onu buraya. Bir bakalım, bir deneyelim ne yapıyor, nasıl yapıyor falan dedik. Bir baktık ki on daldan yarısını kesiyor. Ama benim hemen şey aklıma geldi.
on iki dal falan vardı ya, ben saymıştım ortalama.
Yani o küçüklüğümdeki o yaşadığım olay aklıma geldi.
Evet. Yoksa kestirmezdin sen de.
Ondan sonra tamam dedik, kessin dedik.
Hatta bize dedi ki o zaman Mehmet Usta, yani seneye dedi biraz az alırsınız dedi. Ondan sonra da sonra çoğalır falan dedi. Ama seneye de az almadık yani biz. Seneye bile az almadık yani. Yarısını kestiği halde dalların.
Evet.
Dolayısıyla bu dal kesmenin hiçbir zararı yok. Ha, diyorlar ki mesela işte fındık dalda olur. İşte dal kesilmez, kesmeyelim. Biz ona şöyle diyoruz. Fındık dalda olur ama nasıl dalda olur? Fındık güneş gören dalda olur.
Evet. Güneş görecek, hava alacak.
Güneş görmüyorsa
Şimdi güneş görmeyen dal ne oluyor? Bak külleme hastalığına yakalanıyor. Hava almıyor.
evet hava tutuyor.
Sonra fındıklar olsa bile, bak olsa bile diyelim ki Cenab-ı Allah verdi hava şartları uygun, fındık olsa bile içini dolduramıyor. Bu sefer makine boş atıyor.
Evet.
Bizim başımıza geliyor.
Besleyemiyor.
Besleyemiyor. Makine boş atıyor. Atıyorum beş ton, bu sene beş ton sekiz yüz kilo fındık aldık. altı yüz kilo boş atmış.
Hı.
altı yüz on iki kilo boş geldi.
Hı hı.
Yani onu da fındık olduğunu kabul et. altı buçuk ton fındık alacaktık.
Tabii.
Doğru mu?
Tabii.
Yani besleyemiyor. O yüzden güneş, oksijen, yani insan da nasıl oksijenle, suyla, havayla yaşıyorsa bu da öyle. Bu da sonuçta bir canlı.
Tabii.
Bunun da işte vitaminiydi, besisiydi, bilmem nesiydi. Hepsi bunlar güneşten, havadan, sudan geçiyor. Nasıl bu sene kurak gittiği için fındık çürük çıktı, olmadı, iç dolduramadı. Biz elimizden geleni yapacağız. İnşallah bu videoyu da ben sonuna kadar, biz başta çok anlatmak istemedik. Zaten anlatacak bir durum yoktu. Video şimdi uzun oldu. yirmi beş otuz dakikayı bulacak neredeyse ama oturup dinlemek lazım. Ben çok videolar dinledim bunlarla ilgili. Hala da dinliyorum. Hala da işin ehli kişileri dinliyoruz. İşte Osman Nesil Hoca gibi olsun. Yine böyle Samsun'da Mehmet Ali Yalçın abimiz var. Konuşuyoruz, ediyoruz ya da işte başka insanlar var. Şimdi adı aklıma gelmeyen bir sürü insan var. Sonuçta fındıkla ilgili anlatıyorlar. Mesela Ka- Kasım Öney var. Yine e, Samsun Çarşamba taraflarında. E, aklıma geleni söylüyorum. Şimdi gelmeyenler şey yapmasın. E, beni saymadı diye düşünmesin.
Evet.
Sonuçta ben de videoları izliyorum. Herkes birbirinden bir şey öğreniyor.
Tabii.
E, hem
Tabii. Yardımlaşma esas burada yani.
e tabii yani şimdi e, biz şu an e, gidip Samsun'daki bir bahçeyi görme şansımız yok. Ordu'daki bir bahçeyi, bu işi çok iyi yapan bir insan vardır. Ordu'da, Bartın'da, Samsun'da, Karadeniz'de, Akçakoca'da vesaire göremeyiz ama e, bu videolar sayesinde birbirimizi tanımış oluyoruz, görmüş oluyoruz. Bu da bir çok e, faydalı bir şey oluyor yani.
Şimdi Selami, buradaki püf nokta esas can alıcı nokta ne?
Onu da söyleyip bitirelim abi.
He, bitirelim. Şimdi burada bir sofra var. Şimdi şu yedi, beş tane dal var değil mi?
Bak göstereyim bak, ocağımız da böyle oldu bak.
Şimdi burada bir sofra var.
Bak kaç dalımız var?
Şimdi bunun yemekleri ne şimdi bu sofranın yemekleri? Gübre, su, hava, tamam mı?
Evet.
Organik madde vesaire vesaire. Yani bu sofra, sofrada bu.
Heh.
Şimdi bunu kim yiyecek bunu? Buradaki dallar yiyecek ve filizler yiyecek.
Evet.
E şimdi sen beş tane dalın Anca yiyebileceği kadar burada gıda varken, gıda varken sen şimdi buraya on kişiye sokarsan, on tane on beş kişiyi bu, bu şey yaparsan bunlar tabii ki bunu besleyemeyecekler yani.
Yemek koydun. on iki kişi.
Dolayısıyla e, fındık olamayacak yani. O zaman bu sefer o sıkışıklıktan dallar fındık vermeyi bırakıp can derdine düşüyor. Yani güneşi bulup hayatta kalabilmek için kendini uzatmaya çalışıyor.
Yani hepsi aç kalkacak sofradan.
Prensip bu yani.
Yani sofradan aç kalkacak abi, bu kadar basit yani.
Evet, aynen öyle.
O zaman şöyle yapalım Şakir abi. Bak ben şu ocağın dibine oturayım.
Evet.
Şöyle motoru da elime alayım.
Bu mesela çok güzel oldu. Tamam.
Sen de bana fotoğraf çek. Videoyu bitiriyorum. Onu da kapak fotoğraf yapalım.
Tamam.
İzlenir inşallah.
Tamam.
Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Amin. Cümlemiz. Hoşça kalın.